Kıymetli öğrencilerim, herkese selamlar. Coğrafya soru kampında 25. gün dünyada ve Türkiye'de topraklar konusuyla birlikteyiz. Bugün dünyada ve Türkiye'de toprak türleri, bunların dağılışı, çözülmelerle ilgili muhteşem 8 tane soru çözeceğiz. Hazırsak birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuzda yeryüzünde yağışın bol, sıcaklığın yüksek olduğu iklimlerde kimyasal çözülme etkilidir. Neydi arkadaşlar kimyasal çözülme? Sıcak, nemli ve yağışlı iklim bölgelerinde kayaçların ayrışması, parçalanması, çözülmesi süreciydi. Bunun için iklim özelliklerini dikkate alarak yorum yapacağız. Nerede bu tür çözülmenin daha yaygın olduğunu söyleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, kimyasal çözülme için özellikle ilk olarak bakacağımız iklim ekvatoral iklimdir. İkinci sırada muson iklimini, sonrasında okyanusal iklimi, biraz Akdeniz iklimini de bu grupta değerlendirebiliriz. Ancak ilk olarak ne yapıyoruz? Ekvatoral ve muson iklimlerin altını çiziyoruz. Bakalım bize bu noktalarla ilgili bir yerler göstermiş mi? Evet, şöyle ekvator çizgisini arkadaşlar, Güney Amerika, Afrika şu şekilde hizalayıp çizdiğimizde bakıyorum ki 2 numaralı bölge bizim Amazon havzası dediğimiz sahaya denk geliyor. Dolayısıyla bu bölgede sıcak, nemli, yağışlı iklim koşulları etkili olduğundan toprak oluşumunda kimyasal çözülmede daha etkilidir diyoruz. Bursa'yı işaretliyorum. 1 numaralı bölge soğuk iklim. 4, 3 ve 5 numaralı bölgelerde ise bizim çöl iklimlerimiz var. Ve unutmayacağız, çöllerde hangi çözülme etkilidir? Fiziksel çözülme. Sıcaklık farkının yüksek oluşuna bağlı olarak fiziksel çözülme etkilidir diyoruz ve ikinci sorumuza geçiyorum. Yağışların yetersiz olduğu iklimlerde toprak yüzeyinde ve çeşitli derinliklerde tuz ve kireç birikimi. Tuzun ve kirecin birikmesi için bu bölgede buharlaşmanın şiddetli, yani kuraklığın şiddetli olması gerekiyor. Burada anahtar kelimemiz kuraklık. Tuz ve kireç birikimi varsa burası kurak. Demek ki burada topraklar ne yapmıyor? Yıkanmıyor. Yıkanma yok. O zaman yağış bakımından fakir bir yer, kurak bir yer. Yani ne bulacağız? Ne bulacağız arkadaşlar? Çöl bulacağız. Başka bir şey istemiyor bizden. Şu çölleri, ormanları, dağlık kuşakları iyi tanıyacağız. Bunlar çok önemli. Peki nerede topraklarda tuz ve kireç birikimi daha fazladır? Biz mekanımızı bulduk. Ne bulacağız arkadaşlar? Çöl bulacağız. Bakalım burada neresi çöl? 2 numaralı yer okyanusal iklim özellikleri, her mevsim yağışlı. 4 numaralı yer muson iklimi, bol yağışlı bir iklim. 1 numaralı yer ekvatoral iklim özellikleri, her mevsim düzenli ve bol yağışlı. 3 numaralı bölge ile 5 numaralı Avustralya çevrelerinde ise çöl iklim özellikleri var. Yani 3 ve 5 numaralı bölgeler bizim kurak olan, buharlaşmanın şiddetli olduğu, toprakların tuz bakımından zengin olduğu yerlere örnektir. Bu bölgelerde neden çölleşme vardı hatırlayalım.
Bu bölgeler dönenceler çevresine denk geliyor. Dönenceler çevresinde de dinamik yüksek basıncın etkisiyle alçalıcı hava hareketleri çöl oluşumuna sebep olmaktaydı. Geriyi de unutmadan gidiyoruz. Üçüncü sorumuzda yukarıda özellikleri verilen toprak türleri arasında hangisi yer almaz? ÖSYM'nin sıkça kullandığı soru tiplerinden birisi arkadaşlar. Yukarıda bize 4 tane özellik vermiş. Aşağıda 5 seçeneğimiz var. Bir tanesi dışarıda kalacak. Hadi gelin bunları birlikte eşleştirelim. Toprağın A horizonu sürekli donmuş halde. Bakın anahtar kelimemiz bu arkadaşlar. Donuyor. Kısa yaz döneminde bataklığa dönüşen tarıma elverişsiz topraklar için ne yapacağız? Tundra topraklarını eşleştireceğiz. Birinci noktamız bu. İkinciye geçiyoruz arkadaşlar. Kalker dediğimiz ana kaya üzerinde oluşuyor. Kırmızı renkli. Kalker ve kırmızı kavramlarını gördüğümüzde Akdeniz iklim bölgesinde gelişen kırmızı Akdeniz toprağı Terra Rossa gelecek. İkiyi de burayla eşleştirdik. Üçe geçiyorum. Toprak içerisinde yüksek oranda kil var. Kil önemli kavram. Çatlaklar oluşmuş. Evet, bu çatlaklardan aşağı doğru inen tozlar suyla beraber ıslanıp şişerek tekrar yukarıya çıkıyor. Dönen toprak da diyoruz buna. ÖSYM bu toprağı seviyor, soruyor. Unutmayalım, vertisol topraklardır. Ve son türe baktığımız zaman arkadaşlar, orta kuşağın karasal bölgelerinde çayır, bir Ç harfini duydum. Humus bakımından humusça çok zengin, koyu renkli ya da buna ne diyoruz? Kara toprak, siyah topraklarda dediğimiz Ç'den unutmayalım. Çernezyom toprakları. Erzurum Kars platolarında gördüğümüz bir toprak tipiydi. Peki cevabımız ne çıktı? Kim boşta kaldı? Podzol topraklar doğru yanıtımız olacaktır. Podzolda anahtar kelimemiz nedir arkadaşlar? Serin, nemli iklimlerde, iğne yapraklı ormanlar bölgesinde oluşan ama şu kelime çok önemli. Kül ya da gri renkli topraklar diye geçecektir. Burada podzolda anahtar kelimemiz bu. Kül, gri renkli topraklarımız. Dördüncü sorudayız. Türkiye haritası üzerinde bize bazı alanlar işaretlenmiş. Bakıyorum arkadaşlar, işaretli olan yerlerden birisi Samsun. Samsun denince benim aklıma Bafra ve Çarşamba ovaları geldi. Diğer noktamız Adana yöresi Çukurova geldi. Diğer noktamız İzmir Menemen Ovası. Diğer yerimiz Aydın, Selçuk ve Balat Ovaları. Burada ise Mersin yer alıyor, Silifke Ovası. Yani bana harita üzerinde gösterilen yerlerin hepsi delta ovalarımız. Ülkemizin en önemli deltaları verilmiş. Delta ovaları akarsuların taşıyıp getirdiği materyallerin birikmesiyle meydana geliyor. Peki biz akarsuyun taşıyıp getirdiği topraklara ne topraklar diyoruz? Alüvyal topraklar diyoruz. Deltaları gördüğümüzde alüvyal ifadesini yazacağız. Akdeniz ikliminin kırmızı renkli toprakları Terra Rossa. Evet, çatlakların oluştuğu kirli yapıya sahip olan dönen topraklar vertisol.
Halomorfik, tuzlu eski göl tabanlarında suların çekilmesiyle yüzeyinde tuz birikimleri görülen tuzlu toprağımız halomorfik ve iç bölgelerimizde bozkır örtüsü altında gelişen, bakın step step bize ne yapacak? Bozkırı çağrıştıracak. Bunları da böyle soru üzerinden bir tekrarlamış olalım. Arkadaşlar 5. sorumuzda yine Türkiye haritası üzerinde bize 5 tane alan verilmiş. Bu alanlardaki toprak özellikleriyle ilgili değerlendirmeler yapılmış. Kaç numaralı alana ait bilgi verilmemiştir? Kim boşta kalacak? Yine bunları bulmaya çalışalım. Türkiye'nin en verimli tarım arazileri bulunur. Akarsuların taşıdığı alüvyonların birikmesiyle oluşmuştur. Güzel. Ve bir de ne diyor? Horizonları yani katmanları oluşmamıştır. Katmanları gelişmeyen topraklara biz ne diyoruz arkadaşlar? Azonal topraklar diyoruz. Akarsuların etkisiyle oluşan azonal topraksa neydi? Alüvyal toprak. Bunun için arkadaşlar 3 numaralı yer uygundur. Burada Çukurova'mız var. O zaman birinci cümleyi 3 numaralı yerle eşleştirdik. Kalker Anakaya'da oluşmuş kırmızı Akdeniz toprakları görülür. Türkiye'nin en önemli zeytin üretim alanlarından birisidir. Zeytin kelimesi de bizi ne yaptı? 1 numaralı yere Akdeniz iklimi de görülüyor. Güney Marmara'da bunu bulabiliriz. Buraya 1 dedim. Dağ yamaçlarında sel ve yağmur sularının ince materyalleri taşımasıyla geriye taşlı topraklar kalıyor. Taşlı topraklar, tarıma elverişsiz olan topraklar nerede görülecek? Evet, biraz dağlık bir yer bulmamız lazım değil mi arkadaşlar? 4 numara nasıl duruyor? Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu bölgesi, Erzincan, Erzurum yöresine doğru dağlık sahalarımız oldukça geniş yer kaplar. Gelin bunu 4 ile eşleştirelim. Drenaj iyi değil, yani su tahliyesi iyi olmadığından. Kurak ve kapalı havza, evet Tuz Gölü çevresi bence çıktı arkadaşlar. Türkiye'nin en geniş kapalı havzası. Kurak bölge, toprak yüzeyinde tuz birikimi fazla. Yıkanmaz olduğu için alkalileşme görülüyor. Yıkanmış topraklarda asidik özellik, az yıkanmış kurak bölge topraklarında ise alkalileşme dediğimiz özellikler karşımıza çıkıyor. Burada kurak, kapalı havza ve tuz kavramları bizi 2 numaralı bölgeye götürdü. 5 numaralı bölgede Fırat Havzası'nda ise herhangi bir cümle olmadı. Burası Fırat Havzası, burası alüvyal toprakların bulunduğu Mezopotamya dediğimiz sahaya denk geliyor. Burayla ilgili bir bilgi verilmemiştir. 6. soruya geçtim. Bir araştırmacı nokta nokta incelediğinde yüzeyden derine doğru gittikçe fiziksel ve kimyasal özellikleri birbirinden farklı olan horizonlardan oluştuğunu gözlemlemiş. Horizonları gördüyse o zaman bu nasıl bir toprakta inceleme yapmıştır? Zonal, yani yerli bir toprak üzerinde inceleme yapmıştır. Yerli toprakların oluşumunda ise arkadaşlar iklim ve bitki örtüsü belirleyici olmaktadır. Acaba hangi toprak buraya yazılamaz? Buraya ne getirilemez?
Alüvyal topraklar. Alüvyal topraklar neydi arkadaşlar? Azonal topraktı. Bakın cevabımız direkt çıktı. Azonal toprak, alüvyal toprak akarsuların taşıdığı materyallerle oluşuyor. Bir yerdeki iklim ve bitki örtüsü altında şekillenen, oradaki ana kayanın çözülmesiyle meydana gelen bir toprak değildir. Terrarosa topraklarında Akdeniz iklimini göreceğiz. Podzol topraklarda serin nemli iklim göreceğiz. Çernezyom topraklarında karasal iklimi göreceğiz. Laterit topraklarda ekvatoral iklim özelliklerini göreceğiz. Bunların hepsinde yüzeyden derine doğru gittikçe A, B, C, D şeklinde horizonlaşma vardır. Ancak akarsu etkisiyle oluşan alüvyal topraklarda bunu göremeyiz. Peki buraya alüvyal dışında başka ne yazabilirdi arkadaşlar? Yine horizonları olmayan taşınmış dediğimiz bu toprak grubunun içerisinde özellikle rüzgar etkisiyle oluşan lös ve buzulların etkisiyle oluşan moren isimleri de yazılabilirdi. Bunları da unutmayalım. 7. sorumuzda X bölgesinde X aldık arkadaşlar. Ne varmış? Kahverengi orman toprakları. Peki biz hemen bunu ülkemizden şöyle bir örneklendirmeye çalışalım. Bizde de olan bir toprak tipi olduğu için. Türkiye'de kahverengi orman toprakları Karadeniz iklim bölgesi içerisinde yer alıyor. Ve buradaki orman örtüsü altında gelişen, ormandan dolayı da humus bakımından zengin bir toprak tipimiz. Y bölgesine baktığımızda ise arkadaşlar burada tundra topraklarını gördüm. O zaman burada tundra iklimi var. Yani soğuk kutup altı dediğimiz bir bölgeye gittik. Şimdi buradan X ve Y'nin ortamlarını çıkarttıktan sonra bunları karşılaştıracağız ve neyi bulacağız? Yanlış olan ifadeyi seçeceğiz. Hadi bulalım. X bölgesinde yani Karadeniz ikliminde sıcaklık ve yağış ortalaması tundraya göre kesinlikle daha yüksek olacaktır. Biri doğru olarak aldım. Y bölgesinde toprakta humus birikimi daha fazla. Humus toprakta organik madde. Bu organik maddenin çok olması tabii ki üzerindeki bitki örtüsünün de gür olması ile ilgilidir. Dolayısıyla tundra bölgesindeki ot ve yosun yerine orman örtüsü altında humus oranı daha yüksek olacaktır. O yüzden 2 numaralı ifadeyi yanlış olarak seçtim. X bölgesinde toprak oluşumu daha hızlıdır. Karadeniz iklimi daha sıcak, nemli ve yağışlı. Kimyasal çözülme daha etkili. Burada şu bilgiyi tekrar hatırlatıyorum, unutmayalım. Arkadaşlar kimyasal çözülmenin etkili olduğu yerlerde toprak oluşum süreci daha hızlı gerçekleşiyor. 2016 yılında da bu bize bir sınav sorusu olarak gelmişti. Unutmayalım. X'te toprak oluşumu hızlıysa doğru dedim. Y bölgesinde yani tundrada yani soğuk bölgede tarım olanakları daha fazlaymış. Burada artık tarım yapamıyoruz. Tarım sınırını geçtik. Burada temel geçim kaynağını işte rengeyikleri, balıkçılık gibi et, protein ağırlıklı ürünler oluşturuyor. Dolayısıyla bu da yanlıştır dedik ve ne yaptık arkadaşlar? Biz burada iki tane yanlışı şöylece seçiverdik. Y bölgesinde tarım olanakları fazla değildir. Y bölgesinde toprakta humus birikimi fazla değildir. Doğru cevabımız Denizli olacaktır. 8.
Sorumuzda fiziksel ve mekanik ufalanma sıcaklık farkları ile doğru orantılıdır. Yani arkadaşlar sıcaklık farkı ne kadar şiddetli ise fiziksel çözülme de o kadar etkilidir. Bölgelerin nem oranlarını ve sıcaklık farklarını dikkate aldığımızda kaç numaralı noktada fiziksel çözülmenin daha şiddetli olduğu söylenebilir. Fiziksel çözülmenin şiddetli olması için bizim iklimimizin kurak olması, yani bağıl nem oranının düşük olması ve doğru orantıdan dolayı sıcaklık farkımızın da fazla olması gerekiyor. Sıcaklık farkı en yüksek olan noktamız 5. Bağıl nem oranı en düşük olan, yani en kuru olan havamız 5. Dolayısıyla 5 numaralı bölge daha kurak iklim özelliklerine, hava koşullarına sahip olduğu için bu bölgede fiziksel ayrışma daha şiddetlidir diyeceğiz. Cevabımız Edirne. Fiziksel çözülmenin etkili olduğu yerlerde ise yine tekrar ediyorum, çok önemli. Toprak oluşum süreci nasıldır arkadaşlar? Oldukça yavaştır ya da geçtir şeklinde burayı değerlendireceğiz. Bu bilgi önemli. Fiziksel ve kimyasal çözülme. Azonal topraklar içerisinde özellikle alüvyonlar. Diğer grupta ise arkadaşlar çernezyom, terra rossa ve laterit toprakları ile ilgili özellikleri bilhassa iyi not edelim. Bunlar denemelerde de en sık karşılaşacağımız kavramlardır. Buradan soru kaçırmayalım. Diğer çalışmamızda görüşmek dileğiyle hepinize selamlar. Hoşça kalın arkadaşlar.